Merhaba arkadaşlar, Ege Kaan Şentürk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kulaklık incelemesi yapacağız. Bildiğiniz gibi SteelSeries'in Arctis 7, Arctis 7, evet. Arctis 7 oyuncu kulaklığı var. Evet, Arctis 7 oyuncu kulaklığı var. Oo. Reis geldi. Bunu almadan önce bende Logitech G231 vardı. Çok memnun kaldım. 3-4 sene kullandım, zaten her yeri yırtılmış durumda. O yüzden yeni bir kulaklığa ihtiyacım vardı ve biraz ses gecikmesi oluyordu. Ama benimle alakalı çünkü köpeğin kablosunu yedi. Evet. Yapmak zorunda kaldım. Tekrar yaptım. Neyse. Biz asıl konumuza gelelim. Reis. Şöyle bir. Evet. Önce eldivenlerimizi giyelim. Şöyle ayarlayalım dostlar. Tamam. Şu yazıları tabii ki de kapatacağım. Zülfikar'la direkt başlayalım. Abi kaç tane poşet yaptınız ya? Bir tane poşet var abi. Hadi Zülfikar. Zülfikar çok iyi gidiyorsun. Ama kamera gitmiyor. Ben bunu sahibinden aldım arkadaşlar. Çünkü daha ucuzdu. Alıcı, daha doğrusu satıcı sıfır olduğunu söylemişti. O yüzden bakacağız. Zaten Get'le aldığım için sahibinden.com'da Get diye bir özellik var arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Daha doğrusu paranızı yolluyorsunuz. Sahibinden ne kalıyor paranız? Ondan sonra beğenmezsiniz ürünü. Geri yolluyorsunuz ürünü. Paranız da size geri geliyor. Kaç tane bant var be kardeşim? Evet. Artık 7. Siyah, beyaz rengini istemiştim ama siyah varmış. Yapacak bir şey yok. Dürürü, dürürü. Buraya bir Survivor müziği.
Arctis 7. Şöyle temiz olan paketlere bayılıyorum ya. Şunu bir alalım. Elime yapıştı. Lan bu nereden açılıyor? Ben bu arada kutuları falan atmam genelde. <laughs> Annem beni öldürecek. Abi bu açık zaten. Hah. Gözlüğüm de yok, görmüyorum. Evet. Vakumlu kısmına geldik. Umarım vakumludur. Uf, evet vakumlu abi. Kulak hala görmedik.
A few moments later.
Kaçıncı kat oldu? 1, 2, 3. Üçüncü katmanımız bu. Oo. Ve gördük sonunda kulaklığı. Burada bir oyuncu abimiz var. Ben tanımıyorum. Sanırım CSGO. Büyük ihtimalle. Yallah. Şurada bir şeyimiz var. Çıkartma olabilir sanırım. Bak şöyle şeylere bayılıyorum ya. Yanında ayrıyetten bir şey yollayınca birileri. Daha doğrusu satıcı. Ama sanırım çıkartma değil. O yüzden üzüleceğim. Bakalım. Tam okumaya gerek yok. Eğer kullanma talimatları falansa. Çünkü neden biz Türk'üz? Abi bu lanet bir şey bu. Yolla. Evet, burada artık 7 bilmem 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 ne bilmem ne. Bunu da yolla. Şimdi gelelim kulaklığımıza. Uuu, kulaklık buradaymış abi. Biz tersten açmışız bu arada. Bakalım. Alamıyorum. Oo. Arkadaşlar bu kulaklığı ben çok istiyordum. Ve şu an hoşuma gitti görünüşü falan. Şöyle bandı var. Bandı isterseniz değişebiliyorsunuz bandını. Ve ses gecikmesi yok bu kulakta. Kablosuz bir kulak olmasına rağmen ses gecikmesi yok. Bu kabloyu değiştireceğim sanırım. Daha doğrusu bandı. Çünkü siyah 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 bayabilir biraz. Gerçi siyah çok giyen biriyim ama daha güzel bantlar var. Öyle söyleyeyim yani. İnternette falan görmüştüm. AliExpress'ten büyük ihtimal alırım, onun incelemesini. İncelemesi değil, gösteririm size daha doğrusu. Onun incelemesini yapamayız çünkü.
Şurada aparatları falan var. Aparatları dediğim kablosuz vericisi. Bunu bilgisayara takıyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan alıyor vericiyi. Daha doğrusu bir şey alıyor işte abi. Bluetooth bağlantısını. Öyle şey yapıyor. Şey yapıyor, evet. Şunu da salla. Tabii bu işime yarayacak daha sonra benim. Şunları bir açalım abi. İsterseniz kablolu da kullanabiliyorsunuz. Burada şarj aparatı var. Samsung girişi galiba. Aynen, Samsung girişi. Evet, fırladı bu da. Burada ne var? Ha, burada da galiba isterseniz kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen bakalım. Şurada mikrofonu var sanırım. Öyle çekince geliyor. Oo, evet. Evet. Sanırım bu her modelinde yok. 2018 modelinde bu ayrıyetten takılan bir şey diye biliyorum. Bunda bu olması çok iyi. Abi çok iyi ya. Bayıldım. Ve şu an elimde şöyle bir mikrofon var ama kulaklık diyordum. Mikrofon var ama büyük ihtimal bunun mikrofonu kullanacağım. Çünkü daha iyidir. Fiyatından belli olur zaten. Ama deneriz yine. Bunu deneme videosu hemen gelir. Şu şey, bunu bilgisayara bağlıyorsunuz. Buradan Bluetooth şeyini sağlıyor bunun. Yani bunun ayrıyeten Bluetooth şeyine gerek yok. Aparatına gerek yok. Yani bende var daha doğrusu Bluetooth aparatı ama bu olduğu için direkt giriş yapabileceğiz. Giriş bağlanabileceğiz abi. Giriş yapabileceğiz ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu da şarj aparatı. Bunu da şarj edebileceğiz. Edebileceğiz. Evet. Şarj çok uzun süre gidiyor. Kaç gün olduğunu hatırlamıyorum ama bayağı gidiyor şarjı ya. Zaten ürünümüz sıfır olduğu için herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi ürünü denemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kulaklığı taktım ama jelatinlerini daha çıkarmadım. Kıyamıyorum. <laughs> Çizilecek diye. Şimdi CSGO'da bir deneyelim. Bakalım ses nasıl veriyor. Ne girmişim ben? Ya, ölüm maçı açtım aynen. Basit challenge girdim sandım. <clears throat> Bakalım. Biraz oynayalım. Mikrofonu falan gayet iyi. Şu an kullandığım mikrofondan daha iyi ayrıca mikrofonu. Evet, böyle şeyler olabiliyor.
Lan konuşma.
Hiçbir sıkıntısı yok ya, gayet iyi. Bence tavsiye ederim. Eskiden kullandığım kulaktan daha iyi.
Arayacağım bak ha burada bak.
Abi hep arkalanıyorum ya.
Oto niye?
Fuck. Hadi biraz daha AWP oynayalım. Pat. Hadi eyvallah.
Canım azdı dedim, sen öldür bari.
Ah. Arkalandık yine.
Yabancı gitmesin.
Nefret ediyorum arkalanmaktan ya. Bir bıç atmadan bu oyunu bırakmam.
T'ye geçsene, T.
Bay bay.
Şuradan geliyor.
Bay bay. Adam yorumuyoruz ya. <clears throat>
Ha.
Vuramadım ya. Bay bay.
Lan mermi bitti <laughs> amına koyayım.
Ses gecikmesi yok söylediğim gibi.
Easy.
Ya, o yüzden bayağı iyi.
A je knej? Vlo.
Hiç ses gecikmesi yok. Yani bir sıkıntısı yok. Mikrofonu beklediğimden daha iyi hatta. Mikrofonu biraz ben dedim şu an kullananlar kötüdür diye düşünmüştüm.
Apo?
O yüzden abi salın lan bir. Oha abi. Şansıma. Bay bay.
Eyvallah.
Sağda var bir tane. Bay bay.
Arada bir oluyor bana göte.
Ohoj. Kush o?
Haritada görmüştüm ya.
<laughs> Zıplıyor zıplıyor gidiyor.
Bay bay.
Cili je, vlo? Allah.
Onu da vurdum da arkadaki vurdu beni. Abi yok mu bir bıçağımız be? Sonunda. Abi. <laughs> 5 saniye yaşamıyorum ya. Bu kulaklık iyi yani. Alabilirsiniz kesinlikle. %100. Nice hocam. Go go. Bay bay.
Ben parmağımdan baktım vuram.
Ay mermim bitti ya. Abi Zeus'la bitirelim videoyu bence ya. Bir Zeus'la bitirelim.
Bay bay. Arkadaşlar, videoyu izliyorsanız hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Ve videoyu izliyorsanız bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.
Niye hep benim aklıma çıkıyor?
Ve yeni videolar gelecek. Yine inceleme videoları olabilir. İstediğiniz ürünleri alacağım. Yorumlara belirtirseniz alacağım. Onları inceleyeceğim sizin için. Hatta o ürünlerden çekiliş yapacağım. Yine ürünler size gelecek yine. O yüzden kendi alacağınız ürünleri siz belirleyeceksiniz. Hepinize yine de teşekkürler. Umarım orada video donmamıştır abi. Büyük ihtimal video dondu orada ama neyse, yapacak bir şey yok. Oyun altı alınca donuyor çünkü. Görüşmek üzere.